Girne Amerikan Üniversitesi Hazırlık Okulu deprem tahliye tatbikatı gerçekleştirdi. Hazırlık Okulu'yla Acil Yardım ve Afet Yönetimi koordineli bir şekilde tatbikatta ilerledi. Öğrencilerden habersiz bir şekilde gerçekleşen tatbikat saat on otuz ikide sirenlerin ötmesiyle başladı. Alarma geçen öğrenciler daha önce aldıkları eğitimleri uygulayarak hızlı bir şekilde binayı terk edip acil toplanma alanına ilerledi. Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Acil Yardım ve Afet Yönetimi Bölüm Başkanı Profesör Doktor Günhan Erdem konuyla ilgili açıklamalarda bulundu.
E, Girne Amerikan Üniversitesi'nde bir deprem tatbikatı gerçekleştirildi. Sizin önderliğinizde ve bununla alakalı bir görüşlerinizi alabilir miyiz?
Tabii e, bu e, aslında depremden önce zaten bunları yapmaya e, başlamıştık, bu planlamaları yapmaya. E, tabii deprem bir vesile oldu. Ne için? İnsanların dikkatini bu noktaya toplamaları için bir aslında vesile oluşturdu. E, biz ilk pilot çalışmamızı hazırlık okulunda gerçekleştirdik bugün. E, tabii bunun öncesi var. Önce e, binaların tahliye planlarını oluşturmak için krokilerini inceliyoruz. Acil çıkış noktaları nereler, nasıl değerlendirilir, kalabalık nerede yoğunluk gösteriyor, bunları nasıl düzenli bir şekilde çıkarabiliriz? Sonra bunun üzerine çıkış yollarını renklendirerek işaretliyoruz. Sizler de gördünüz içeride. Tabii o geçiciydi. E, çünkü buradaki e, yaptığımız işin sağlıklı e, işleyip işlemediğini bu görmüş olduk. E, şimdi artık kalıcı işaretlemeye geçeceğiz. E, ve sırayla üniversitemize ait bütün binalarda bunu yapmayı planlıyoruz. E, bundan sonraki hedefimiz kolej olacak. E, kolejde çalışmamızı yapacağız. Sonra işte Teknopark, ona göre sırayla e, bu işi bu dönem sonuna kadar yapıp bitirmeyi planlıyoruz. Hedefimiz budur. E, plana göre e, işleyip önce geçici işaretlemeyi yapıyoruz. E, mutlaka bu geçici işaretlemeyi kalıcı hale getirebilmek için sınamamız gerekiyor. Yani bugün mesela yaptığımız işte bir hatamız var mı, kusurumuz var mı, eksiğimiz var mı? Onu görmüş oluyoruz. Bugün çalışmamızda herhangi bir eksiklik, bir hata görmedik. Şimdi artık bunu kalıcı hale getirebiliriz. Ve ondan sonra da artık diğer hedeflerimize geçeceğiz. Binadan çıkış yaklaşık iki dakika sürdü. İnsanların boşalması bu plana göre ve herhangi bir panik olmadan gayet sakin yürüyerek çıkış yaptılar, birbirlerini etkilemeden, engellemeden. Zaten bu tahliye planının en önemli özelliği bu. Yani paniğe sebep olmamak. Bir de bütün binalarda, üniversitenin bütün binalarında aynı tekniği kullanacağımız için o anda binayı tanımayan kişi bile Anında bu refleksi gösterebilecek durumda olacak. Çünkü bilecek nasıl çıkacağını, o renk kodlarını takip edeceği için. O da tabii ki süreyi kısaltıyor, paniği engelliyor, herhangi bir karmaşa olmasının önüne geçiyor. Yaklaşık iki dakikada bina boşaldı. E, toplanma yerine gelmeleri e, yaklaşık altı dakika sürdü. Ana toplanma yerine gelmeleri. E, bizim öncelikle binanın önünde iki e, ilk toplanma noktamız var. E, bu stadyumda e, son hedef. Ana hedefi de burası oluşturuyor. Tabii biz bu özellikle toplanma noktasının önemli olan kavramını ortaya koymaya çalışıyoruz. Toplanma yerine gitmek çok çok önem taşıyor bizim için. Çünkü burada yapılacak yoklama sonucunda gelmeyenler kayıp olarak nitelendirilecek ve onları arayacağız. Yani eğer bir kişi keyfi olarak buraya gelmezse o da kayıp olmadığı halde kayıp gibi olur. Bir de ona efor sarf edilir aramak için. O yüzden bu bilinci de oturtmaya çalışıyoruz. Yani mutlaka diyoruz ki bir tahliye sonrasında ne olur acil toplanma yerine gidin. Oraya gidin. Orada kaydınız yapılsın, yoklamanız alınsın ee, ve ona göre kayıpları aramaya başlayalım. Ee, bunu da burada sağlamış olduk. Herkesi buraya topladık. Öğrencilerim de tabii ki bu konuda sürekli başından beri çalışıyorlar, yardımcı oluyorlar e, bu işe. Tamamen kendi meslekleri, edindikleri meslek e, çerçevesinde ve tabii ki sosyal sorumluluk adına bunu gerçekleştiriyorlar. Umarım e, başarılı bir şekilde bütün e, binalarımızda bunu yaparız. Bu da diğer e, kurum ve kuruluşlar için bir örnek teşkil eder.
Hazırlık Okulu Okul Müdürü Utku Hamamcıoğlu, Hazırlık Okulu olarak üniversitenin en kalabalık fakültelerinden biri olduklarına dikkat çekti ve bu tip tatbikatların hayati önemine şu sözlerle işaret etti.
Öncelikle Girne Amerikan Üniversitesi Hazırlık Okulu olarak e, GAÜ Medya ailesine, ailesine hoş geldiniz demek istiyorum. E, takdir edersiniz ki e, Girne Amerikan Üniversitesi olarak hazırlık birimi olarak çok yüksek sayıda öğrenci potansiyeline sahip bir bölümümüz biz. E, güz dönemi genellikle bin kişiye kadar varan öğrenci sayımız, bahar döneminde de hemen hemen altı yüz yedi yüz öğrenciye e, ev sahipliği yapmaktayız. Bu yüzden e, birkaç ay önce yaşamış olduğumuz deprem felaketinden sonra öğrencilerimizde farkındalık yaratabilmek için böyle bir deprem, deprem tatbikatını uygun gördük. Ee, Acil Yardım ve Afet Yönetimi Bölüm Başkanımız Sayın Günhan Hocamızla yaptığımız e, toplantılar sonucunda işaretlemelerimizi belirlememiz ardından öğrencilerimize saati haber vermeden böyle bir doğal e, tatbikat düzenlemek istedik. Tabii bu bağlamda e, kendi öğrencilerimiz arasında deprem felaketini yaşamış olan on bir ilden gelen öğrenci arkadaşlarımızın isimlerini belirleyerek onları bu tatbikattan muaf tutmaya çalıştık ki daha fazla bu deprem tatbikatından etkilensinler istemedik.
E, detaylı bilgiyi sanırım Günhan Hocam sizlerle paylaştı ama bir buçuk iki dakika içerisinde binamızı boşaltabildik. Bu da bizim için gerçekten e, güzel ve kısa bir süre olarak e, düşünülebilir.
Kargaşa yaşandı mı peki?
Ee, Biz bütün sınıf öğretmenleriyle yapmış olduğumuz workshoplar, ufak seminerler sonrasında öğrencilerimize e, panik yapmamaları, herhangi bir heyecanlanıp birbirlerini ittirmemeleri konusunda çeşitli bilgiler aktardık. O yüzden öğrencilerimiz bu konuda gerçekten bilinçliydi kendileri.
Acil Yardım ve Afet Yönetimi Bölümü öğrencileri ise tatbikat sonrası görüşlerini paylaştı.
E, öncelikle e, bu tatbikatı daha da önceden yapmamız gerekiyordu. Biraz geç kalınmış bir proje ama sonunda e, işin zararı nere, e, neresinden dönersen kârdır. E, güzel bir tatbikat geçirdik. E, umduğumuzdan e, tüm diğer arkadaşlar da habersiz yapıldı fakat e, güzel ayak uydurdular diğer insanlar da. E, bizim için tahliye süresi çok önemliydi. Gerçekten e, umduğumuz süreye ulaştık. Bu da bizi mutlu etti. Umarım böyle şeyler başımıza tekrardan yaşamayız yani.
Ee, Ben de aynı şeyi söylemek istiyorum. Daha çok yapmamız gerekiyor aslında. Bütün bölümlere yapmak düşünüyoruz. Bütün okullar da bunu yapması gerekiyor. Çünkü herkesin yani olmaz dememesi gerekiyor. Her şekilde her şeye hazır olmamız gerekiyor. Biz de bunun için eğitiliyoruz. Tabii ki bunu yaparken çok mutlu oluyoruz. Çünkü insanlara bir şey öğretmiş oluyoruz. Kendimizi de göstermiş oluyoruz. Diyeceklerim bu kadar.